Tanıdınız mı bu ses? Hayallerinizin, umutlarınızın ve "bu sene kesin spora başlıyorum" yalanının kafasına sıkılan kurşunun sesidir. Şu an aramızda "Ben sabah insanıyım, güneşle beraber prenses gibi uyanırım" diyenler varsa videoyu kapatsın. Biz burada gerçeklerden, dünyanın en kısa ve en hüzünlü fıkrasından bahsediyoruz. Yarın sabah erken kalkacağım. Frekans ayarlarınızla oynamayın. Sorun bizde. Sorun şu: gece 23'te yatağa giren sen ile sabah 7'de uyanması gereken sen aynı türden bile değil. Geceki versiyonunuz bir vizyoner, bir disiplin abidesi. Ama sabahki versiyonunuz <sighs> tek yaşam amacı yorganın altında 5 dakika daha fotosentez yapmak olan omurgasız bir sünger. Alarm çaldığı an beyniniz paniğe kapılmış bir borsacıya dönüşür. Buna uykulu pazarlık denklemi diyoruz. İşlem hacmi saniyeler içinde milyarları bulur. Beyin hesaplar. Patron, şimdi kalkarsak omlet var. Ama kahvaltıyı satıp açığa satış yaparsak 12 dakika net kar. Duş mu? Asla. Islak mendille stratejik temizlik yap. Bol parfüm sık. Kimse anlamaz. Artı 15 dakika cepte. Ütü mü? Kırışık gömlek salaş şıklıktır. Boom! Toplamda 32 dakika saf kar. Sonuç, o 32 dakikayı uyursunuz. Ama o uyku değildir. O, acaba işten kovulacak mıyım stresiyle marine edilmiş, kalitesiz bir komadır. Ve günün geri kalanında o aç, pis ve buruşuk halinizi aynaya bakıp sorarsınız. Buna değdi mi? Spoiler, asla değmez. Peki, uyandığımız ilk 20 dakika neden IQ seviyemiz bir ev terliğiyle yarışır? Bilim buna sleep inertia diyor. Ben buna işletim sistemi çökmesi diyorum. Derin uykudayken beyninizin mantıklı CEO'su ofisten ayrılmıştır. Alarm çaldığında dümende sadece ilkel güdüler vardır. Yani o alarmı erteleyen siz değilsiniz. O kararı geleceği düşünemeyen, tek derdi sıcaklık olan bir zombi veriyor. Zombiye işe geç kalırsan kovulursun derseniz anlamaz. Ama yatak sıcak derseniz, işte bu evrensel dildir. Zombi her zaman sıcağı seçer. Ama dürüst olalım. Sabah sürünmenizin sebebi sadece biyoloji değil. Asıl sebep dün gece işlediğiniz suç. Çinlilerin buna harika bir ismi var. İntikam uykusuzluğu. Gün boyunca patronunuz, hocanız, trafik, o gereksiz toplantılar hepsi ruhunuzdan bir parça kopardı. Gece olduğunda beyniniz isyan bayrağını çeker. Bugün kendim için hiçbir şey yapmadım. Uyumayacağım.
Saat gece 2:44. Gözleriniz kuruluktan yanıyor ama duramazsınız. Ormanda bambudan havuz yapan adamlar, oynat. Halı yıkayıp içinden kapkara su çıkaran o tatmin edici video, oynat. Hidrolik presle ezilen oyuncak ördek, oynat. O an uyumamak sizin sisteme karşı bir başkaldırınızdır. İntikamı alan geceki siz, bedelini ödeyen ise sabahki sizdir. Ve inanın bana, sabahki siz, geceki sizden nefret ediyor. Peki çözüm ne? Size sabah 5'te kalkın, yoga yapın ve yeşil çay için diyen o süper verimli tiplerden mi bahsedeceğim? Hayır, onlar uzaylı. Bizim daha kirli yöntemlere ihtiyacımız var. Kural 1. O telefonu yatağın yanından defedin. Odanın diğer ucuna, gerekirse tavana bantlayın. O sesi susturmak için sıcak yorganı terk edip o buz gibi parkeye basmak zorunda kalmalısınız. Vücut hareket ederse zombi ölür. Kural 2. Işık. Perdeyi açtığınız an beyninizdeki melatonin hormonu bir vampir gibi tıs diye yanar. Fotonlar yüzünüze inen bir tokat gibidir. İğrençtir. Kör eder ama sizi diriltir. Sonuç olarak zamanında uyanmak kendinizle yaptığınız sonsuz bir savaştır. Muhtemelen yarın yine yenileceksiniz ama en azından artık neden acı çektiğinizi biliyorsunuz. Bilinçli acı çekmek de bir gelişmedir. Eğer bu videoyu gece 3'te izliyorsanız o telefonu yavaşça yere bırakın. İyi geceler ya da geçmiş olsun.